Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, Şener Bozbey Show'a hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, bu akşam da çok gerçekten harika konuklarım var ve çok keyifli bir program olacak. Bunu garanti ediyorum. Evet, Türkiye'nin yeni starı Eren Karayılan.
Yeni demeyelim.
Evet.
iki bin on yedide başladık arkadaşlar.
Ama o da yeni yani Eren, sen e, Türkiye'nin yeni tanıdığı önemli star dedim bak.
Teşekkürler.
Star, gerçekten bunu herkes için söylemem. Eren Karayılan bir star arkadaşlar. İleriki yıllarda çok ismini duyacaksın, duymayanlar da duyacak ve inşallah Eren Karayılan çok uzun yıllar artık Türkiye'nin gündeminde olan bir sanatçı olacak. Ve hemen Eren Karayılan'ın iki tane de çok kaliteli konuğu ve e, hayranı var yanımızda. Mehmet Kaan ve Timurhan.
Evet, ben Mehmet Kaan.
Evet, Timurhan.
Evet. Evet.
İkiniz de kardeşsiniz böyle. Şimdi nasıl gençler, Eren'in şarkılarını seviyor musunuz?
Evet.
Gerçekten yani çok kaliteli yaptığını düşünüyorum Eren abinin. Kendisini de buradan tebrik ediyorum. Yani sesi de gayet güzel. Ee, yani mikrofon kullanarak sadece yapıyor bunu.
Teşekkürler kardeşim. Sen sağ ol.
Yani herhangi bir e, bir ses
Yoksa bizim sesimiz yok ki ya.
yani
<laughs>
Yani
sesi gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Yani Eren abi bu işi yapıyor yani. Bu sporun mucidi gibi bir insan benim gözümde.
hiç böyle enstrümana falan gerek kalmadan çıplak sesiyle ortalığı yık, yıkıp geçiyor değil mi yani?
Çıplak sesiyle güzel oluyor, evet.
Sen ne diyorsun abi Eren'in sesi için?
Şimdi benim fikrim şu. Bence kendisi güzel söyleyen bir abimiz. Ona göre bence birazcık daha ilerleyebilir bu dönemlerde. Fikrim bu. Hepinize teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz. Ve diğer konumuza geçiyoruz. Sedef Hanım. Ee, Sedef Hanım da tabii e, çok böyle e, Şener Bozbey İstanbul'un Sesi'nin konuğu olan e, bir e, kendisi hem aynı zamanda arkadaşım, e, öğretmen ve gerçekten magazin dünyasında da e, kendisi çok güzel yorumlar yapan bir kişi. Sedef Hanım, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben de teşekkür ediyorum. Eren'in şarkısını dört gözle bekliyorum dinlemek için. Ee, bence bir an önce başlasak çok heyecanlandım.
Da Evet Sedef, bir şey söyleyeceğim. Daha önce hiç Eren'i izlemiş miydin şarkısını?
Tabii ki.
Eren'in şarkısını biliyor musun?
Daha önce dinledim birkaç defa.
Nasıl buldun böyle?
Çok beğendim. Gerçekten sesi çok güzel.
Değil mi?
Ee, evet, gerçekten çok beğendim.
Yani diyorsun böyle programa konuk olduğum için söylemiyorum.
Yok, gerçekten.
Gerçekten hak ederek meşhur olmuş bir kişi değil mi Eren?
Gerçekten, gerçekten. Hem de benim e, Kasımpaşalı e, olarak
Teşekkürler. Biz de evet.
Hemşerin.
tebrik ediyorum seni gerçekten.
Evet,
Hemşerimiz,
Çok sağ olun.
Kasımpaşalı.
hemşerimiz, evet.
<laughs> Hemşerin böyle harika, böyle ne güzel. Ee, şimdi arkadaşlar biz tabii Şener Bozbey İstanbul Sesi olarak sizlere her zaman e, kaliteli programlar yapıyoruz ve stüdyomuza e, bugün Şener Bozbey Show'da çok kaliteli insanları ve sanatçıları ağırlıyoruz. Hemen şöyle yapalım o zaman biz Eren.
Evet.
E, sen Eren hangi şarkısını biliyorsun? Rüyalara Soru biliyorsun değil mi?
Evet, rüyaları soru biliyorum.
O zaman şöyle yapalım Eren'cim. Sen böyle e, minik hayranınla diyeyim artık, seni çok seven Mehmet Kaan'la bir düet yap böyle. Biz de izleyelim. Ekranın başındaki izleyenler de izlesinler. Bir açılış yapalım. Keyif alsınlar programımızdan.
Tabii ki hemen başlayalım o zaman. E ben o zaman e, şarkıyı söylediğin yerde şöyle yapacağım.
Sen başla ki. Heh.
Tamam.
Sen orada girersin, tamam mı?
Tamam. Hadi bakalım.
Peki abi.
Ya da birlikte söyleyelim artık. Siz onu ayarlayın.
Başlıyoruz o zaman.
Tamam.
Başla abi.
Yakın plan çekelim böyle.
Dermanısın her derdin, yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari, son bir çarem olur.
Uyanmak zor sensiz. Gel de rüyalara sor. Uyan.
Evet.
Kendime zor geldim, elini kalbine koy, utanmıyor gözlerimin içine bakarken. Ciğerim mahvoluyor, hayallerim cehennemin dibine batarken. Ellerim kayboluyor, ayrılığın yaramızın üstüne basarken. İçime dert oluyor, ben baharı görmenin bir yolunu ararken.
Kışım.
Kışımız sert oluyor.
Harikasınız vallahi.
Bravo.
Bravo, bravo.
Gerçekten çok iyi.
Evet, Eren Karayılan ve iki hayranlı alkışlıyoruz. Muhteşem bir şekilde söylediler şarkıyı ve kulaklarımızın pasını sildiler. Ee, sevgili arkadaşlar, stüdyomuzda da görüyorsunuz. Sedef Hanım, nasıl buldunuz?
Ben çok beğendim gerçekten. Ee, geleceğin yıldızı diyorum.
Çıplak sesle diyorsun.
Çıplak sesle e, bu kadar söylediğine göre hiçbir destek olmadan gerçekten çok güzel, çok beğendim.
Hiçbir enstrüman desteği olmadan değil mi?
Çok güzel ilerleyeceğini düşünüyorum bu yolda.
Evet, evet.
Vallahi
Teşekkürler böyle
Rica ederim.
yeteneğim var abi.
düşünceniz için.
Çünkü yani
Sağ olun.
Gerçek söylüyorum, evet.
gerçekten e, pürüzsüz net bir sesin var, böyle billur gibi. Yolun açık olacak inşallah, biz inanıyoruz. Eren, e, sen e, gençler, tabii Eren abinizi böyle şimdi stüdyoda artık onunla birlikte yan yanasınız.
Evet.
E, duygularınızı alalım. Nasıl Eren'in şimdi videolardaki gibi sesi daha mı güzel gördünüz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ekranda tabii birazcık ses daha farklı çıkıyor. Yani Eren abinin çıplak sesinin daha güzel olduğunu düşünüyordum zaten. Düşüncem de haklı çıktı. Yani gördüğünüz stüdyo adeta yankılandı yani.
Evet.
Ee, Eren abi gerçekten tebrik ediyorum. Umarım daha güzel yerlere gelir. Daha iyi e, prodüksiyonlarda yer alır. Filmleri de çıkar. Biz de izleriz.
İnşallah.
Sağ ol kardeşim.
Kendisinden yani gayet ben sevdim sesini de.
İnşallah biz e, harika valla. Senin değerlendirmen ne Mehmet Kağan?
Benim duygularım yani her zamanki gibi ben soğukkanlıyım.
<laughs> Çak ulan valla on numarasın abi ya. İşte budur yani. Budur abi konuk ya.
Evet.
Reytingler adam alt üst ediyor. Evet abi.
Ya fikirlerim bu. Ama aslında daha fazla fikirlerim var. Böyle daha çok videolarda.
Söylesen onları da.
Yani samimiyetli davran burada.
Tabii tabii aynen.
Dost mevzusu burası.
Biz kendi aramızda konuşuyoruz.
Alınmaca güvenmece yok.
Yani Eren abi sesini
Ya ilerlerde mesela Eren Karayılan'la tarih videosu gelebilir.
yaparız diyorsun yani.
Yeni YouTuber doğuyor arkadaşlar.
Evet, değil mi?
Aynen öyle.
Türkiye'nin yeni YouTuber işte Mehmet Kağan.
Evet. E...
Vallahi bizden pek bir şey olmayacak ama.
Kanal açmayı düşünüyor musun?
<laughs>
<laughs> Zaten var abi.
Var.
Kanalı varmış. O zaman
Yeni bir kanal aç o zaman, güzel paylaşımlar yap. Tutar. Emin ol.
evet. Şu anda kanalın ismi ne Mehmet Kaan?
Emin misin abi?
Onu da söyle de.
Yok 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 yok.
Söylemek istemiyorsun yani.
Ben birazcık gizlemek istemiyorum.
Tamam.
Gizlemek istiyorum.
Biraz ketum bir adam Mehmet Kaan. Evet.
Ketum değil de yani biraz değişik.
E, ha. Değişik birisi. Evet, belli oluyor zaten abi yani.
Değişik birisi değil de yani ben normal bir insan.
Evet.
Wednesday.
Evet, e, Sedef sen neler söylemek istiyorsun? Şimdi e, tabii Eren'in sanatçı kimliği ve sesi ortada.
Evet.
E, programın e, konu olarak senden de kısa bir değerlendirme alalım buradaki atmosfer hakkında veyahut da ne bileyim Türkiye'deki yani mesela genç bir kardeşimizin sanat camiasına girecek, önü kesilebilir mi? Neler yapması gerekiyor sence?
Çok kesenler var, evet.
Ben,
Tavsiyede bulunur musun mesela?
Yani olan olabilir, yapabilirler yani. Ee, ben beğendim yani çok beğendim. Söylediklerine de katılıyorum arkadaşlara. Ee, bence de ileride çok kısa bir sürede daha da parlayacak zaten, hani parlamış ama daha da parlayacak gibi duruyor.
Evet.
Buradan da kesenlere sesleniyorum.
Evet. O, evet, onu da söyleyeyim.
Evet, aynı şekilde.
Bunu yapmayın arkadaşlar. Herkes kendi şeyiyle.
Bence de.
Kendi yolunda ilerlesin değil mi?
Evet, kendi yolunda ilerlesin.
Evet. Geç bakayım. Konu, konuklarımızdan birisinin hemen şeyi geldi. Devam ediyoruz programa biz.
ben de bir şey söyleyeceğim.
Evet. Evet.
Şimdi ben de bir sıra sanatçıyım. Çizimlerim var. Ben de çizim yapıyorum ama şöyle bir şey var. Önümü kesilmez çok muhtemel. Özellikle Cumhurbaşkanı yakınlarının, de, dayılarının yani böyle millet, dayısı milletvekili olanların önümü keseceğini biliyorum.
<laughs> Abi çok komik, helal olsun.
Her yani milletin bunu yapacağını biliyorum. Zaten e, hukukçu olsam hukukta torpil alacaklar. Mühendis olsam kusura bakmayın ama bir sikim bilmeyen alacak.
Aa, ama onunla şey yapmıyorum.
Dıt yaparsın araya böyle bir
<laughs> Öyle bir şey olmaz ya.
Evet.
geçiş koyarsın.
O da öyle bir şey olmaz. Abi biraz bizi çok izleyenler var ya, bu da talk show programı.
Sakin ol abi.
E, tamam da yani şimdi bundan geçecekler efendim.
Şey yapalım. Ee, biraz e, şey konuşalım, böyle usturuplu konuşalım lütfen, olur mu?
Usturuplu konuşuyorum da yani zaten.
Yani bu o kelimeleri kullanmayalım,
Hiç lafını esirgemiyor.
O kelimeniz
olur mu? Tamam.
Biri sinirlendi arkadaşlar programda.
Evet. Timurhan gel gel yine böyle.
Geliyorum sen.
Evet. Şimdi e,
Kameraman Bey çok pardon.
evet şey Timur şey e, ismi hemen isim hafızam yok ya.
Mehmet.
Mehmet Kaan ve Eren.
Eren Karayılan.
Ha, Eren. Eren'cim şunu söyleyeceğim.
Ben de şöyle Şener abi
Geç böyle. Biraz önce bahsettin ya sen hani önümü kesmek isteyenler falan var. Bunu çok kısa bir açabilir misin?
Abi konuk geçin.
Evet. <laughs> Ya bizim programımız samimi doğal program. Devam ediyoruz çekime. Ee, stüdyo ortamımız gerçekten samimi böyle. Bize samimiyet önemli.
Abi masa devriliyor bu arada sizin şeyde.
Devrilsin bir şey olmaz, sana bir şey olmaz Eren.
Sağ ol abi.
<laughs> <laughs> Masa devrilir çünkü.
Önümüzü kesenler hep olacaktır arkadaşlar.
Ha.
Ama Eren Karayılan pes etmez.
Ama evet, slogan, meşhur
Aynen öyle.
Aynen.
slogan.
Meşhur sloganı alalım.
Alalım.
Ama Eren Karayılan biliyorlar pes etmeyecektir.
Asla pes etmez.
Aynen.
Evet.
Asla pes etmez.
Bravo.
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 Evet, bravo, alkışlayalım Eren abi.
Bir alkış alalım.
Evet. Evet. E, şimdi <laughs>
Sen de soğuk bir alkışlı iş yaptın sen.
Soğuk değil.
aynen.
Biliyorum.
Ben sadece soğukkanlıyım.
Evet, soğukkanlı bir adam.
Evet.
Helal olsun. Eren şöyle yapalım. Keyifli gidiyor sohbet. Bir şarkı arası verelim yine. Şimdi bize hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Evet.
Yine hayranların için bir şarkı söyle.
Kıvranırsın acılar içinde,
Bunu Eren abi söylesin. Ben bilmiyorum.
kendin ağlar, kendin seversin. Hiçbir şey gözüm görmez olur. Dünyaya perde çekersin, parçalarsın kendini, ayırtarsın yüreğini. Gerçi bile bile kabullenemezsin gittiğini. Yar yanımdayken aşk deşi kuşusu gibi ev döşeği, ayrılık girince araya, yar dedin ölüm döşeği. Yar yanımdayken aşk döşeği, kuş yuvası gibi ev döşeği, ayrılık girince araya, yar dedin ölüm döşeği.
Bravo, alkışlar
Bravo.
Bravo Eren abi.
Bravo.
alkışlıyoruz.
Gerçekten çok, çok iyiydi abi.
Harikasın vallahi, harikasın. Eren e, gerçekten bugün e, muhteşem bir şekilde böyle hem bizi hem de seyircilerimizi yıktın geçtin adeta. Müthiş bir e, gerçekten performans, harika bir program oluyor.
Şimdi
Evet, e, bir şey mi söyleyeceksin?
evet bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Şimdi
<laughs> Abi güldüğümüze bakma, gerçekten çok samimi ve sempatiksin o yüzden.
Duramıyor söylemeden ne yapayım?
Mehmet Kan.
evet tamam.
Ha.
Şimdi bu programı birazcık tarih konuşmak istiyorum sizinle. Eğer izin verirseniz tabii ki.
Onu şöyle yapalım, başka bir zaman.
Onu ayrı bir şey,
Ayrı bir.
Tarihi diğer, diğer bir programda.
ayrı bir konsept yapacak.
Ayrı bir yapalım. Şimdi bugün böyle sohbet müzik ya. Onu söz
Ya sohbet müzik de yani çeviremez bize.
abi çeviremeyiz.
<laughs> Dönmez abi buradan.
Şu an, şu an
Aynen. Bu artık
Buradan dönmez.
sekiz on dakika geçti bile.
zaten e, bayağı bir program Gelişti.
Sonrakinde yaparız.
O zaman artık on bir dakika falan oldu. Ee, şöyle yapalım.
on iki oldu.
Programımızın sonuna geldik sevgili seyirciler.
Evet.
Gerçekten çok keyifli bir program oldu. Eren Karayılan'ın son bir şarkısıyla artık programımızı bitireceğiz. İşte Şener Bozbey Show'da yine sizler için e, keyifli bir program hazırladık ve sunduk. Önümüzdeki haftalarda bakalım kiminle birlikte olacağız, kimleri konuk edeceğiz. Ama Eren Karayılan'la şunu söyleyeceğim hemen arkadaşlar. Yakında bir diziye başlıyoruz İnşallah. E, Don Corleone ve Eren Karayılan'ın maceraları da yine bu ekranda olacak. Şener Bozbey İstanbul'un Sesi'nde bizi izlemeye, takip etmeye devam edin diyoruz. Ve Şener Bozbey'e abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar önümüzdeki programda tekrar görüşmek dileğiyle hemen Eren Karayılan'ın şarkısıyla sizleri baş başa bırakıyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Son kez söylüyorum sana, dön bana, sar beni kollarına. Hadi hep beni seveceğini söyle be, rahat rahat öleyim yollarına. Son kez söylüyorum sana, dön bana, sar beni kollarına. Hadi hep beni seveceğini söyle be, rahat rahat öleyim yollarına.
Evet, çok çok teşekkürler.
Bravo.
Wow.
Gerçekten çok iyi. Bravo.
Bravo ya.
Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Esenliklerle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Esenler kalın.